Açtım. Tut böyle, açım şu an. Evet, şu an açık bebeğim.
Böyle mi tutayım aşkım?
Evet.
Seni gösterebiliyorum değil mi?
Gösteriyor. Evet, konuşabilirsin.
Şu anda açık mı video?
Evet, açık.
He tamam. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Biz şu anda Sultanbeyli meydandayız. Burhancığım merhaba.
Merhaba bebeğim.
Burhan'ın bugün doğum günü arkadaşlar. Doğum günün kutlu olsun aşkım.
Teşekkür ederim bebeğim.
Bir saattir yollardayız ama oldu değil mi Burhan?
Değdi.
<laughs> Burhan az önce benim duyduklarımı sen de gördün mü?
<laughs> Evet, gördüm.
Evet arkadaşlar. Şu anda Sultanbeyli sokaklarında gezmeye devam edeceğiz. Hem de sizlere Sultanbeyli sokaklarını gösteririz. Şöyle vereyim.
Tamam.
Tamam.
Şöyle bebeğimi de görün.
Evet. Tekrardan herkese selamlar arkadaşlar.
Selamlar arkadaşlar. Şöyle etrafı bir gösterelim size. Gel bebeğim. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Burası Sultanbeyli merkez oluyor. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Evet bebeğim, anlatmak istediğim bir şeyler varsa söyleyebilirsin. Yavaş.
Şu, şu an gidiyoruz. Sabahtan yağmurluydu ama şu anda güzel hava.
Buralarda hep dükkanlar var arkadaşlar. Sağlı sollu. Sultanbeyli güzel bir ilçe.
Evet. Önceden bu kadar gelişmiş değilmiş ama sonradan çok gelişmiş Burhan.
Evet, sonra yani bir beş seneden beş seneden beri gelişik. Bazı dükkanlar kapalı. Çünkü pazar olduğu için.
Bugün pazar ya.
Ama genellikle çoğunluğu açık.
Burhan Bey kaç oldunuz?
<laughs>
kırk beş mi?
Yani normal yaşım kırk beş. Ee, ama ben kendimi on sekiz hissediyorum değil mi? <laughs>
Tabii.
Şimdi ışıklara geldik.
Tamam.
Evet arkadaşlar, çarşıda gezmeye devam ediyoruz.
Şu anda A V M'ye gidiyoruz arkadaşlar. Atlas A V M'ye.
Ve burada iki tane A V M var arkadaşlar.
Evet, yan yana değil mi?
Ye-, e, aralarında bir benzin istasyonu var. O kadar. O mesafede. Evet arkadaşlar.
Evet. Burası da Evkur.
Hemen Evkur burada.
Orası açık mı? Açık.
Açık. Burada da e, sobalar var. Soba moba satıyorlar. Böyle devam edelim. Yavaş bebeğim.
Burhan hatırlıyor musun? Gelinliğimi ben buradan kiralamıştım.
Evet.
Şu aralarda bir yerde.
O ileride, A V M'lerin ileri tarafında kalıyor. Şöyle sağ tarafımızda yine mağazalar var. Ha, öyle çeyizlik eşyalar.
Evet. Bu arada arkadaşlar burası e, Sultanbeyli Pendik ve Sancaktepe miydi Burhan?
Evet.
Sancaktepe'nin arasında kalıyor.
Ha. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Şöyle abiyeler var. Gelinlikler de var.
Ha evet bak gelinlikçiler var.
Evet. Ve arkadaşlar böyle ara yer de var. Ara yerlerde böyle dükkanlar var. Şuraları da çekeyim sizin için. Yani Sultanbeyli'de bulamayacağınız hiçbir şey yok. Her şey var çok şükür.
Fiyatlar da yani hani uygun, öyle çok pahalı bir yer yok.
Şöyle düğün kıyafetleri var.
Yine şöyle kıyafetçiler tarafına geldik. Ama benim güzel elbiseler varmış ha.
Evet. Ben bunlara şu anda video çekiyorum da bunlara birazdan dönüşte bakarım Burhan.
Bakarsın bebeğim.
Aa, bugün senin doğum günün ya.
Evet.
Ben hediye almam. <laughs>
Senin varlığın yeter bana bebeğim.
Bir ben Tamam.
Bir dakika. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz.
Kaldığımız üzerinde de diğer çarşı var.
Bu yolumuzun üzerinde bebeğim. Ha, evet. Şu an hemen karşımızda cami var. Ve oturma alanları var burada. Gidelim. Şöyle karşıya gösteri gösteri gidiyoruz. Şöyle devam edelim.
Pendik Sultanbeyli arası kırk kırk beş dakika sürüyor arkadaşlar otobüsle. Biz saat birde çıkmıştık Burhan'cığım. Saat şu anda üç. iki saat yollardayız arkadaşlar. Burada baharat var.
Evet.
Açık bak her yer.
Açık açık, evet bebeğim. Tek tük bazı dükkanlar kapalı. Şöyle araları da size göstereyim arkadaşlar. Böyle aralarda da dediğim gibi dükkanlar var.
Burhan Bey, montunuzu giymediniz bugün.
Buyurun Ünzile Hanım.
Gömlekle çıktınız.
Evet.
Üşüm, üşümüyorsun değil mi?
Hayır.
Ee, A V M'nin bayağı gerisine girmişiz.
Evet. İndim.
Dükkanları göstermeye devam ediyoruz.
Hmm.
Burası da bir dükkan.
Burada takım elbiseler var.
Evet.
Bebeğim şu koluma geç, şu kolum biraz dinlensin. Çünkü yoruldum. Hı? Evet arkadaşlar.
Evet, biz şu anda Moda Nisa'dayız arkadaşlar. Şöyle bayan kazakları var. Şöyle bir kot ceket var. Aa Burhan, gördün mü?
Evet, çok güzelmiş.
Çok güzel.
Dört, önde iki tane, altta iki tane cepleri var.
Hmm, evet. Şöyle hemen bakalım. Burhan bak buna bayılacak. Buralar hep birbirine girmiş ama. Şöyle.
Bu ikili bir takım galiba.
Evet. Pantolon alttaki.
Ay Burhan, şuna bakar mısın?
Çok güzel.
Şuralarında taşları var arkadaşlar. Şu ince kot mu? Evet. Kot galiba değil mi?
Evet.
İnce kot. Yok, kot.
Kot tarzı.
Evet. Tam da kot gibi değil. Şurası bakayım. Ha, bu da ayrı bir. Onun takımı galiba.
Takım.
Hı hı. Şöyle durdur ben bunu. Burhan, ben buna bayıldım. İlerleyelim mi?
Şöyle bakalım gel. Hı? Yok. Hı hı. Bunlar.
Şunlara bakalım. Evet, şöyle bir yağmurluk. Anne.
Çantasıyla beraber.
Evet.
Gel. Buraya bakabilirsin.
Burası modanisa arkadaşlar. Şunlar ne? Ha, şunlar da tunik. Bu da şöyle ikili bir tunik. Triko. Bu da çok şık Burhan.
Evet. Çok harika.
Şöyle pantolonu da var arkadaşlar. Bu da kaşe bir e, tunik yine.
Hmm.
Çok güzel şeyler var gerçekten de.
Evet, burası böyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şu anda gelinlikçinin önündeyiz. Gelinlik dönüyor.
Ben de ikisi de karşılıklı deniyorlar öyle.
Evet. Sultanbeyli'de gelinlikçi çok var.
Evet.
Evet. A V M'ye doğru gidelim mi çekerek?
Gidelim.
A V M'ye yanaştık arkadaşlar şu anda. Şimdi böyle şey Burhancığım sana A V M'de pasta keselim.
Keselim dedim.